Sevgili izleyiciler, ana haber bültenine son dakika gelişmesiyle başlıyoruz. P K K, Mardin'in Nusaybin ilçesinde jandarma özel harekat timlerine pusu kurdu. Genelkurmay'ın açıklamasına göre Türk askerine yüz yüz elli el ateş açıldı. R P G yedi roketleriyle saldırı oldu. Genelkurmay açıklamasında meşru müdafaa hakkı kullanılarak karşılık verdiğini, verildiğini vurguladı. Genelkurmay Başkanlığı az önce internet sitesinden bir açıklama yaparak P K K'nın Mardin'de Türk askerine saldırdığını açıkladı. Genelkurmay Mardin'in Nusaybin ilçesinde iki jandarma özel harekat timi ve dört adet taktik tekerlekli zırhlı araçtan oluşan askeri unsurlara pusu kurulduğunu duyurdu. P K K'lılar askerlere yüz yüz elli ateş açtı. Saldırıda R P G yedi roketleri de kullanıldı. Genelkurmay yapılan saldırıya meşru müdafaa hakkı kullanılarak karşılık verildiğini, olayda can kaybı yaşanmadığını açıkladı.